Leylen minel mescidil harami, Mescid-i Haram Mekke'dedir. İlel mescidil eksa, Mescid-i Eksa da Kudüs'tedir. Bir gecede oradan oraya gitti ve Kabe Kavseyni evet de koylara da çıktı. Da kene sabah evine geldi, namazı kıldı. Mekke'ye kıldı.
Cennet ve cehennemi mi o gece hocam görmüş oldu?
Her şeyi o gece kadınların cehenneme çok girmesini, neden olduğunu sordu Cebrail'e. Efendim erkeklerin mesela şey etmelerini, bunlar hepsini o gece de o gece üç şey diledi Cenab-ı Rabbül Alemin'den. Dedi ya Rabbi, üç şey senden dileğim var. Dedi söyle ya Habibim. Söyledi. Dedi bir dileğim, besimi kaldıracaksın. Besim nedir? Bir insan öldüğü zaman günahına göre kimi eşek suretine dönerdi, kimi hınzır suretine, domuz suretine dönerdi, kimi yılan suretine dönerdi.
Tabutta.
Canı çıktı gibi. Ha bu yüzüyor şey yer korkardılar millet yanaşmaya yani. Öyle dedi. Ya Rabbi bu besimi kaldır dedi. Tamam Habibim kaldırdım. Şimdi bir araba trafik kazasıyla gidiyor oradan. İçine kavur da var, imansız da var, münafık da var, fasık da var, her şey var değil mi? Hepsi ölüyor, hepsi de nur topu gibi. Peygamber Efendimizin bize olan rahmetidir. Allah'tan diledi ya, besimi kaldır. Yani lehçesi benim ümmetimi dünyada rezil etme. Yani ehbapları arasında, kullar arasında bunlara eziyet olur geri kalan evlatlarına, şusuna busuna. Bunu yarı bir kaldır. Şimdi besim kalktı. Her yere nur tabi gibi imanla gitti hem de cuma günü. Cuma günü ne gavurlar ölüyor.
Evet.
Diyor.
Şimdi hocam
Bir saniye, üçüncüsü de vardı hocam.
Şimdi üçüncü seçenek. Onu belirledin işte. Birisi ne dedik? Birisiydi
Birincisi şey,
insanlar öldü şekilde görünmesi değil de
şekli değişmesin yani.
görünmez.
ikincisi dünya
He, münafığı gelince ayıbı vurmasın meydana ya Rabbi. Onun etbaı sonradan mahzun oluyor.
Evet.
Nitekim Hicaz'a gidiydiler. Bir genç babasıyla beraber hepsi ayrı ayrı çadırlarını kurdular. Kitapta bunu böyle anlatıyor. Kurdular çadırlarını, çadırları kurunca babası o gece ölüyor.
Ömrü yetti, öldü çadırın içerisinde. Açtı babasını, baktı, ne bakarsın? Hınzır suretine döndü. Hicaz'a gidiyorlar ha. Döndü hınzır suretine. Hemen örttü onu o bir çadırlar arkadaşlar görmesinler. Develerle, katarlarla gidiyorlar. Başladı ağlama. Aman yarabbim. Benim babamın ayıbını vurma meydana. Ya Rabbi vurma ayıbını meydana derken öyle uyku halinde iken geldi birisi girdi. Öyle rüya gibi görüyor rüyada. Geldi dedi baban öldü mü? Öldü dedi. Açtı onu baktı simsiyah duruyor. Ha böyle üstüne şey bir sıvadı onu. Peygamber Efendimiz geldi şimdi ha. Böyle bir sıvadını aldı nur topu gibi. Dedi sen kimsin? Tebani dedi. Abu. Babamı dedi bu beliyeden kurtardın dedi. Hani uyku rüyasında gene rüyada. Bu sefer dedi ben dedi Hazreti Resulullah Muhammed'im demiş. Baban dedi her yatacağı diye eşya, bunu unutmayın çocuklar, bunu hep yapın. Her yatacağı diye yatağına abdestli ve abdestsiz okun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bir de 10 tane de salavat-ı şerife getirir. 10 tane de şey, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bu kadar. Allahümme salli okuyoruz ettehiyatı.
Babası mı derdi hocam?
He baban dedi. Diyor şimdi rüyasında gene. Diyor o babasını sıvazladı ya Peygamber Efendimiz. Evet. <clears throat> Çocuk gene rüyasında diyor ki sen kimsin de geldin babamı bu beliyeden kurtardın. Ben dedi Hazreti Muhammed'im. Dedi senin baban dedi çok namaz kılmazdı, iyi küfür söylerdi, her şeyi yapardı ama dedi. Son zamanlarda şimdi de Hicaz yoluna gideydi dedi ama bu dedi bana dedi 10 tane salavat-ı şerife getirmeden 10 tane de kelime-i tevhid getirmeden la ilahe illallah kelime-i tevhid yatmazdı dedi. Benim bana dedi o 10 salavat-ı şerifeyi getiren bir insan da ben böyle köremem dedi. Geldim bundan kurtardım.